Abonelerle oynayacağız. Ne? Çok kaslı. Kapatalım.
Benim de abonelerle oynayacağız arkadaşlar.
Ama benim daha çok abonem var. Belki bu videoyu 3 kişi izler.
Boss'a gidiyoruz. Şimdi bu şeyimize arkadaşlar. Bakın. Çok iyi yeniyoruz. Lan bu ne? Ekran kar oldu. Kim geçmedi oğlum?
Şey geçmedi.
Ne?
Harbi Alp Sanat. Ya da Alp Sanat'ı Türkçesi. Yeter ya. Yarım saat oldu. Ya ne dövüyorsun ya?
Aferin oğlum, döv onu. Aferin. Döv. Aferin onu döv. Oğlum. Aferin onu döv. Döv oğlum.
Alp Sanat. Döveni çok pis döverim. Dövüşmeyin.
Dövdü seni.
Al.
Ben de aldım. Bu. Ana. Çok iyi yapmışsın ha.
Ana baba.
Durun. Durun.
Sen ana diyorsun, ben baba diyorum.
O evet de. Seviye yeniden başla.
Ne bana vuruyor lan? Bak bir de al sana kostüm.
Tam kostüm olmadı ki. Hayır atma.
Kim hayır dedi?
Ben evet
Abone olun.
Al. Bu adam çekmek.
Dayı gidelim ya.
Oyunu değiştireceğim.
Ben de. Ne olur benim ayımı siz yapın.
Hayır.
Ne zaman adını atacağım şimdi.
O zaman ayrılırım partiden.
Ezik ben sana ayrılacağını biliyordum.
Hı. Sana küsüm. Sana küsüm. Ondan sonra benim partime de gelsen olur mu?
Olmaz.
Niye?
Çünkü ben oyunu yapamıyorum.
Ayım zor mu?
Oyun çok güzel.
O zaman bunu sen istedin.
Asıl sen bunu istedin.
Tamam, özür dilerim.
Bak, bak oyuma.
Çok kötü.
Havalı
Iy.
İyi mi?
Şimdi ben yapacağım ayıları. Ayılarım nerede? Ayı vardı şurada.
Ben yapacağım.
Sen mi?
Evet.
Evet. Bir dakika, biz yeniden başlatalım bir. Ne oldu bir anda? Oğlum bir dakika, bir seviyeyi yeniden başlatalım. Ne oldu? Ne?
McDonald's'a gideceğiz. Eğlence var.
Ya eğlence değil bu ya. Sırf benim için.
Asıl eğlence daha yeni başladı. McDonald's'a gitme zamanım geldi.
Küsüm. Küsüm sana.
McDonald's çok eğlenceli bir yermiş. İşte orada yaratık varmış. Ben kaçmayı çalışacağım ondan. Ah. Yok. Ben. Alsa Metin canlı yayınına giymiş. Yok. Ne yapacağım?
Bak. Hı.
Şimdi tek bağlandı.
Olsun. Ben de sarılırım.
Sarılmam. Sadece zenginlerle sarılırım.
Sen zengin değilsin.
Zenginim ki.
Sana küsüm oy. Bak ben burada ağlayacağım.
Ne yapıyorsun lan köle? Köle ne yapıyor burada?
Sarıl. Bunu sen istedin Oytun.
Kanka bir seni döver misin ya?
O çok
Seni çok kıskanıyorum.
Herkes seni dövdü.
Ha. Çok pis dövdüm. Birazcık serinleyeyim ha. Serinleyeceğim birazcık.
Oytun sen onları daha çok seviyorsun. Beni hiç sevmiyorsun.
Ben birazcık.
Bunları çok acımasız insanlar var ya.
Abi şimdi çıkarıyorum. Sen de vurucu yapıyorsun. Yüzmek ne güzel ha. Ne güzel yüzüyorum ben. Nefesimi hala tutabiliyorum.
Ya hiçbirisi bana merhamet göstermiyor. Hiçbirisi beni sevmiyor.
Bunu. Oh. Şimdi bıcı bıcı ağzımdan birazcık. Dur, dur. Ayaklarım kırık. Terliğimi unutmuşum galiba.
Aa, oyunun dışına çıkardı beni. Geri girdi.
Nasıl oldu ben bu?
<laughs> Ezik.
Terlikleri kalk. Saat.
<laughs> Ne oldu?
Bak oyuma. Abi. Ne düşünüyorsun adamın hakkında? Şimdi seni geberteceğim. Gebertmeye geliyorum.
Ayrılmak gerek. Al sana tayyı baba.
Benden korktu. Beni mi bitireceksin sen? Sen kimi bitiriyorsun böyle? 300 abonesi olan bir kanalı.
Benim kasım var oğlum. Neredesin sen?
Kasım mı var? Çok var.
Yoksa seni böyle yaparım. Şaka.
Geberteceğim seni, gel.
Şaka yapmıştım.
Gel seni gebert.
Aslında ben seni çok seviyorum. Abi. Aslında ben seni çok seviyorum. Aslında seni kandırmıştım.
Hayır, buna inanmıyorum.
Ya bak. Bak tatile de atarım yoksa seni.
Tamam, atma. Güle güle dedim. Güle güle dedim.
Güle güle. Ayrıldım.
Oh, sonunda ayrıldı. Oh, biz sarıldık.
Canlı yayınım bitti. Canlı yayınım bitti abi. Canlı yayınım bitti.